Küçük evler için alan tasarrufu yaptıran 5 ürünle geldim. Gelin birlikte inceleyelim. Birincisi bu kapı arkası raflar. Neredeyse hiç yer kaplamıyor ama büyük bir ek saklama alanı yaratıyor. Kapının açılıp kapanmasını engellemiyor. Üstelik rafları kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Salonunuz bizimki gibi küçükse, ki küçük derken bizimki gerçekten küçük, bu koltuk koluna takılan sehpalar kurtarıcınız olacak. İster yan ister düz şekilde takabiliyorsunuz. Tek başına yemek yerken, keyif yaparken ya da çalışırken kullanmayı çok seviyorum. Nereye koysam yer kaplamaktan başka hiçbir şey yapmayan çamaşır sepetimi bu raflı ve kaydırmalı olanla değiştirdim. Hem görüntü olarak daha şık hem de üstündeki raflar sayesinde ister işlevsel ister dekoratif kullanılabiliyor. Küçük evlerin en büyük sıkıntısı çamaşırlık. Bu yüzden yer kaplamayan hem kapı arkasına hem duvara monte edilebilen bu çamaşırlığı aldım. Çamaşırlarınız asılıyken rahat bir şekilde kapıyı kullanabiliyorsunuz. Ve son olarak bu katlanabilen ütü masası. Halıda, koltukta, yatakta, kısacası düz olan herhangi bir zeminde koyabiliyorsunuz. Duvara asma aparatıyla geliyor ama o kadar küçük ki istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben mesela dolabımın içine koyuyorum. Peki sizin favoriniz hangisi oldu?